Bugünkü ipucumuzda sizlerle birlikte Z W üç D programında teknik resim uygulamaları ile ilgili örnekler yapacağız. Mesela benim çok hoşuma gidiyor bu özellik. Nedir bu? Bir tane şimdi ekrana e, şaft mili getireceğiz. Bu mili öncelikle bir inceleyelim, nasıl bir şey olduğunu görelim. Gördüğünüz gibi silindirik bir parça, makine parçası diyebiliriz. Biz bunu sağ tıklayıp teknik resim sayfasına git dediğimizde otomatik olarak gidiyoruz. Ben bunu daha önceden hazırlamış olduğum bir e, ölçülendirme. Biliyorsunuz dünya standartlarında e, ölçülendirme kuralları var. Bu kurallar çerçevesinde e, imalattaki arkadaşlar e, bu resimleri doğru okuyabilmeli. Ne fazla ne de eksik ölçülendirmeler verilmemeli. Aynı şekilde e, işte yüzey kalitesi işareti vesaire detaylarda dikkat edilmeli. Ben şimdi size burada şunu göstermek istiyorum. Mesela Z W üç D programında çizmiş olduğunuz bir parçayı otomatik olarak e, ölçülendirebiliyorsunuz. Bakın nasıl yapıyoruz onu göstereceğiz şimdi. Geliyoruz yerleşime, standart diyorum. Buradan parçamı seçiyorum. Konum olarak buraya bir getireceğim. Fakat öncesinde şu işarete tıklıyorum ve buradan da otomatik parça ölçülerini görüntüle diyorum. Onay veriyorum. Gördüğünüz gibi bu parçayı tasarlarken kullanmış olduğum e, ölçüler geldi. Fakat dağınık bir şekilde geldi. Ben bunun olmasını istemiyorum. Yine bizim programımızda, yani Z W üç D programında bunları otomatik bir şekilde hizalayabiliyorsunuz tek bir komutla. Yapmanız gereken çok basit. Düzenleye geliyorsunuz. Ölçü diyorsunuz. Buradan ölçü sekmesi altından bir saniye. Evet, ölçü konumlarını temizle diyorum. Seçiyorum parçamı. Onay vermemle birlikte dikkat edin. Hepsini nizami bir şekilde ölçülendiriyor. İsterseniz bakın burada çaplar eksik kaldı. Gelip buradan çap işaretine basıp seçebilirsiniz. Aynı şekilde bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bizim burada dikkat etmemiz gereken özellik otomatik bir şekilde ölçülendirmeye getirip ve daha sonra otomatik bir şekilde konumlandırmasıydı. Bir sonraki ipucunda görüşmek üzere.